Ziyaretlerimize Eskişehir'de faaliyet gösteren Kurşunlu Kahvesi'ne konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda işletme sahibi Sayın Yiğit Torun Beyefendi bulunmakta. Yiğit Bey, sizleri ve işletmenizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Yiğit Torun. Kurşunlu Kahvesi'nin sahibiyim. Yaşım 32. Kurşunlu Kahvesi Eskişehir Odunpazarı'nda Tarihi Kaymakam Konağı binasında yer almaktadır. Kaymakam Konağı Eskişehir'deki en önemli tarihi yapılardan biridir. Yapım tarihi 1733'tür. 2018 yılında burayı bu şekilde restore edip hizmete sunduk. Menü çeşitlerimiz özellikle kahvaltımız bayağı bir meşhur. Fazlasıyla rağbet oluyor kahvaltıya. Toplamda 3 çeşit farklı kahvaltı seçeneği sunuyoruz burada müşterilerimize. Bunun dışında dünya mutfağı ve kahve çeşitlerine sahibiz. Hemen hemen her kahve çeşidine sahibiz burada.
Yiğit Bey, sizleri izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Eskişehir'e geldikleri zaman herkesi Kurşunlu Kahvesi'ne bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.